Kanalın ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalın ilk videosunda sizlerle beraber Hunger Games'e gireceğiz. Hunger Games'e girmedim arkadaşlar. Siz de Hunger Games'e nasıl girdiğimi görün istedim. Şu bastığım yerin sol tarafına basıyorsunuz. Böyle bir yer çıkıyor ve buraya sg.lbsg.net yazıyorsunuz. Altına da aynısını yazıyorsunuz. sg.lbsg.net ve add server. Sonra server geliyor. Giriyorsunuz arkadaşlar server'a. Girdikten sonra bakayım, login yazıyorsunuz. Ben çünkü kaydoldum. Şöyle loginimi yapayım. Evet, şimdi Hunger Games yapmaya hazırız. Ta adamın kolu sallanmıyor arkadaşlar. Ben onu ayarladım. Çünkü böyle daha iyi. Size de acayip gelmiş olabilir. Şu 3 kişilik olana girelim. Evet, çok çirkin yermiş. Keşke girmeseymişim. Bir de arkadaşlar mobilya şöyle altınızı kırdığınızda ama arada size eşya verebiliyor. O yüzden Hunger Games'e girdiğinizde şu altınızı bir kere kırmanızı tavsiye ederim. Şöyle adamın içine bakalım. Evet, yeşil. O daha başlamışsın, çok ama çok var ya. Daha kaç kişiyiz ki abi? 3 kişi. 3 kişi Hunger Games yapacağız galiba. Baksana 30 saniye kaldı abi. 3 kişi Hunger Games. Abi 3 kişi Hunger Games mi olur? Allah Allah. Ay abi. Şu an çok şaşırmış bir durumdayım. 3 kişi Hunger Games yapacağız. Aha, şu an 3 kişi var. Evet, daha iyi, az kişi. 30 saniye şimdi, aha bak başlıyor bile. Oha, 3 kişiyiz. Kaç tane chest var orada da belli değil ama. Hadi gençlik. Şöyle dolduralım. Onu da ben açayım. Ay, açamadım. Şu okları alayım, şu göğüslüğü alayım. Tamam abi, ben topuk yapıyorum. Kılıcı da elime alayım da. Bunlar saldırır maldırır. Ve 4 kişiyiz arkadaşlar. Son anda bir kişi daha gelmiş. Benim yanıma gelmesin. Nerede? Çünkü genellikle hep başlar başlamaz ölüyorum.
Dur, buraya çıkacağım ben. Çıkılmıyormuş. Abi adamda taş kılıç var. Eğer peşime gelirse yandım. Ve gelmiyormuş, çok iyi. Şöyle bir yerde giyinmem lazım ama. Aha. Aha. Eyvah eyvah. Orayı buldum. Aklımdaki yeri buldum. Dur şurayı kırmam lazım. Hı. Evet böyle böyle. Bu ağaç mıydı o ağaç mıydı? Hiç bilmiyorum. Bu ikisinden biri. Burada bir yerde hem ağacın üstünde chest var. Hem de şurada bir yerde arabada. Aa, şu traktörde mi neydi? Abi benim bu büyük ağaca çıkmam lazım. Benim bu büyük ağaca çıkmam lazım. Çıkmam lazım da nereden çıkmam lazım? Şu oyunun sesini biraz kapatayım. Hatta tam kapatayım. Beni rahat duyun. Şimdi biz oraya nereden çıkarız? Soru 1. Abi ben buraya çıkacağım. Onun üstünde chest var. Şöyle merdiven yapalım yani. Evet, neredeyse çıktık. Çıkacağız, çıkacağız. İşte üstündeki odun değil. Evet, çok şanslıyım. Şuradan da şuraya çıkarsam, üstümü kırarsam ve buraya çıkarsam ve bu ağacın üstünde değil, o ağacın üstündeymiş. Tüh. Olsun. Şuradaki chest'i alalım. Ha, buradayken giyineyim. Pantol, göğüslük ve kask. Şunu aşağı fırlatalım. Sonra neyi fırlatalım? Bot giydik mi giydik. Şu botu da atalım. Şunu atalım. Kılıcı da biri alalım. Ve chest'e ulaştık. Evet. Bakalım bizim pantolon neymiş? Altın. Zinciri alıyoruz. Bunu alıyoruz. Demir balta. Ve bunu bırakıyoruz. Şimdi abi şunu değiş tokuş edelim. Şunu fırlatalım aşağı. Şunu bire, şunu da ikiye alalım. Öbür chest'e ay yolculuk, ay ay ay. Ay abi düşeceğim ben buradan ha. Heh, tamam geçtik. Geçtik geçtik de.
Burası da bize... Tamam. Yine geldiğimiz yoldan inelim. Şimdi gidelim o chest'e. Allah'tan kolay yerdeymiş. O ağacı çıkmışım iyi ki ya. Gördüm bu chest'i en azından. Ne? Yay da çıktı, tam oldu. Evet, şu an biraz güçlüyüz. Evet. Şu an durumum çok iyi de. Şurada bir araba vardı. Buranın üstünde chest. Aa da chest var, evet. İlk de bir tabela sandım ama. İnşallah değildir tabela. Hadi koş koş koş. Abi 0.12.1 de var arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bir de Hunger Games oynamak için 0.11.1'i indirmeniz gerekiyor. Onu da söyleyeyim. 12'si de çıktı arkadaşlar. 12'sinde oynansa daha güzel olurdu. Çünkü 12'de gerçekten çok güzel şeyler var. İnanamayacağınız şekilde şeyler var. Abi bu ne yapmış adamlar? Allah, yandık. Bir atlayamasam kesin ölürüm ben. Oraya nereden gideceğiz? Başka da çıkılmıyor. Şansımı deneyeyim. Ananın ağzı. Oy. Ve evet, gördüğünüz gibi geberdik arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde geberdik.